Tayyi Zaman'da Berna Ocakçıoğlu ile birliktesiniz. Hakan Yılmaz, tarihçi Hakan Yılmaz'la Ulubatlı Hasan'la ilgili gerçekleri konuşmaya devam edeceğiz bu programımızda da. Geçtiğimiz yayınımızda Fatih'in şehit sancaktarı Alemdar Baba Hasan'dan, Baba Hasan Ağa'dan bahsetmiştik. Ulubatlı Baba Hasan Ağa'dan. Şehitler Serdarı devam edeceğiz. Fatih Horhor'dayız. Fatih Horhor'da Ulubatlı Hasan'ın kabri olduğu topografik ve toponomik delillerle Hakan Yılmaz tarafından ispatlanmış olan kabrin başındayız. Ve tabii ki burada daha önceden bir türbe olduğu gerçeğini de yine bugün Hakan Yılmaz siz Tayyi Zaman takipçileriyle paylaşacak. Sadece türbe değil, tabii ki türbenin karşısında metre mesafesinde eskiden bir cami alanının olduğunu da biliyoruz ki bunun en büyük delili de bu sokağın adının Baba Hasan Camii Sokağı olması. Evet, sokağın adı Baba Hasan Camii Sokağı ama cami şu an yerinde yok. Biraz sonra hem haritayla hem eski fotoğraflarla türbenin ve eskiden caminin, mescidin bulunduğu yeri sizlerle Hakan Yılmaz'la birlikte tarihçi, araştırmacı, yazar Hakan Yılmaz'ın belgeleri ve araştırmaları ışığında paylaşacağız. Ve tabii ki e, şu anda Fatih Horhor'da Ulubatlı Baba Hasan'ın e, kabrinin olduğu yerde gönlümüzün muradı ve duamız odur ki yakın zamanda inşallah Fethin en büyük kahramanı ve sancakları, sancağı burçlara diken o büyük kahramanın tekrar türbesinin burada ihya edilmesi ve yine eskiden olduğu gibi karşısında hemen camisinin de ihya edilmesi duamız olacak. Sizlerin de bu yönde dualarını bekleyeceğiz.
Bakın burada mesela kabrini, e, bu kabrinin şu anki görünümü gördüğünüz gibi böyle. E, kabrin yan tarafında bir mezar alanı daha var görüldüğü üzere. Bu mezar alanı bizim dönemin İstanbul Vakıf Tahrir kayıtlarından tespit ettiğimize göre e, Hasan Ağa'nın, e, Alemdar Hasan Baba'nın e, kardeşi Hasan Ağa, şey, e, Hüseyin Ağa'ya ait. Ve Hüseyin Ağa da Fatih Sultan Mehmet zamanında kapıcıbaşılık yaparken bilahare Oğlu ikinci Bayezid zamanında da İstanbul'un fethinden sonra ve Fatih'in ölümünden sonra kapıcıbaşılık görevini devam ettiren bir kişi. E, Serbevvabanı Hassa diye geçiyor.
Evet.
E, İstanbul Vakıfları Tahrir Defteri'nde.
Hı hı.
E, dolayısıyla daha önce yukarıda Abdülhalim Memduh Paşa e, konağının civarında bir bahçe içinde bulunan kabri bu çevre düzenlemeleri sırasında ki Ulubatlı Baba Hasan Ağa'nın buradaki kabri de e, o sırada mesela çok sivri bir şekilde yolun ortasında kalmış.
Evet.
Bu yolların kenarları, bakın bu yollar yapılırken etrafındaki şu yollar, şu an gördüğünüz e,
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
etrafı biraz daraltılarak şu kaldırım e, mesela civarları falan gördüğünüz yerler aslında normalde türbe alanının içine dahilmiş daha önce.
Hı hı. Evet.
Duvarlar bu e, kaldırıma yakın noktalardan başlıyormuş. Bilahare daraltılıp biraz daha geriye çekilerek e, kabir e, şimdiki görüntüsüne sokulduğu sırada e, sol tarafına e, Abdülhalim Memduh Paşa yalısının e, pardon Abdüllatif Suphi Paşa mıydı tam hatırlamıyorum ama heh, yani oradan nakledildiği sırada e, hemen kabrin sol tarafına, yani daha doğrusu aslında sağ tarafına kıble yönüne göre bakıldığında kardeşinin yanına nakledilmiş Hüseyin Ağa'nın kabri de.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bahsettiğim e, kitabe, evet, daha önce bakın eski fotoğrafına Vakıflar Genel Müdürlüğü ve e, aslında Alman Arkeoloji Enstitüsü tarafından e, aslında çekilmiş olan iki ayrı fotoğrafı var.
Kitabe neredeymiş? Burada mı? Hı hı.
Biri bin dokuz yüz kırk, diğeri bin dokuz yüz kırk üç yılına ait.
Hı hı. Hı hı.
E, o zamanlar bakın tam şöyle e, şu köşede e, demir kapı, o zaman işte o e, beton duvar yapıldığı sırada, e, tuğlalarla yapılıp da betonla sıvandığı sırada aslında tam şu köşeye, bu gördüğümüz köşeye duvarın içine e, eğreti bir şekilde e, eski fotoğraflarında da görüleceği üzere e, kitabe yerleştirilmiş.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Göreceğiz. Hı hı.
Ama tabii ki bu kitabe aslında manzum kitabeler ve kitabenin zaten yapısına da bakılacak olursa epigrafik metinler üzerinde, epigrafik materyal üzerinde çalışan herkesin bileceği üzere e, aslında bu tür e, kabir kitabeleri hacet penceresinin üzerine, etrafı dört tarafı duvarlarla çevrili e, türbe, e, üzeri açık türbelerde de oluyor bu, e, kapalı türbelerde de olabilir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Hacet duvarının, hacet penceresinin e, tam üst kısmına yerleştirilen kitabe formunda aslında bu.
Evet.
E, dolayısıyla e, Ulubatlı Baba Hasan Ağa'nın bu kabrinin de bir, yani etrafı duvarlarla çevrili türbe olduğu zaten daha önce e, evet, haritasında, evet, daha önce çekilmiş olan bin dokuz yüz otuzlardaki sigorta haritasının içinde de zaten e, dört duvarla çevrili bir türbe olarak gösteriliyor burası.
Türbe ki türbe kitabesinden de anlaşılıyor türbe olduğu sonradan. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla e, hatta şu da var, bakın bu bilgiyi de ben eklemiş olayım bu vesileyle.
Hı hı.
E, aslında manzumesinin devamında eksik bıraktığımız kısmında Ulubatlı Hasan'ın dilinden şöyle bir dua yaptırılıyor. Çerağım şuledar iden ana durağı cennet olsun. E, hüda her bir umurunda olağanın medetkarı diyor. Şimdi çerağı normalde mum yakma, e, karanlık türbe binasının içini aydınlatmak için e, çerağı yakılır.
Evet.
Bunu herkes bilir, türbe adabını bilenler. Dolayısıyla Ulubatlı Baba Hasan Ağa'nın da bin sekiz yüz altıda e, yenilendiği sırada ve bu kitabe e, koydurulduğu sırada aslında e, yaktığı alanın bir türbe olduğu, bir türbe alanı olduğu ve dolayısıyla bu kitabenin de zaten formundan, şeklinden, yani fiziksel özelliklerinden anlaşılacağı üzere e, daha önce hacet penceresi üzerinde yer aldığı anlaşılıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, çerağının kıyamete kadar e, yakılmaya devam edilmesi e, halinde o kişinin her işte Allah'ın onun yardımcısı olması duasından yola çıkarak e, ben e, Ulubatlı Hasan'ın varlığını bunca kanıta rağmen hala ortadan kaldırmaya çalışmakta ısrar eden kişilere bakın e, hakikaten bu çerağın yanmasına vesile olursanız, hani o vebalden bahsettik, o vebal üstlenmek yerine bu çerağın sonsuza kadar bu kişinin, bu fethin en büyük, inşallah fethin en büyük şehidinin e, çerağının yanmasından daha büyük bir şeref bence tasavvur edilemez bir tarihçi adına.
Duasından. Evet. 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 Çerağın sonsuza kadar yanmasına vesile olmak nasip olsun inşallah. İnşallah. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bu tarihçi için, e, bir e, Müslüman Türk insanı için, herkes için bir gururdur, bir şereftir.
Evet.
E, İnşallah tekrar o çerağı kıyamete kadar yanacak şekle gelir, bu türbesi yeniden ihya edilir.
İnşallah. Ee, isterseniz mescit alanını da ben size göstereyim.
Evet, mescit alanına doğru geçiyoruz ee, Fatih şu anda.
Bakın şu noktadan, şu bulunduğumuz noktadan e, bakıldığında kabir alanında acaba alabilecek şekilde gösterebiliyor muyuz Berna?
Evet.
Evet.
Evet, kabirle bir bütün olarak da şuradan görebiliriz daha çok.
Tabii. Hı hı.
Şöyle. Kabir bu tarafta, sağımda, benim sağımda kalıyor.
Şimdi bakın. Evet.
Sol tarafımızda, orta kısımda da e, merdivenli bir yer var.
Hı hı. Yaklaşık, evet.
O görülen alan e, mescit.
Yani yüz metre yok bile.
yüz metre yok. Yok bile. Yani aa, evet, en fazla altmış metre mesafeyle kabirle arası.
Belki de altmış yetmiş metre mesafede. Evet. Bakın ilerideki şu büyük ağacın bulunduğu nokta e,
Yakınlaştırıyorum ben ağacı.
tabii. Hatta bakın e, şuradan alabilirsek eğer e, Oruç Gazi Ortaokulu'nun tam bu köşeden alabilirsek e, Oruç Gazi Ortaokulu'nun şu duvarının, şu pembe duvarın bakın başladığı nokta ve onun karşısındaki ağacın hemen dibinde e, oyuk olan yer.
Hı hı. Evet. Evet.
Şimdi bakacağız zaten birlikte.
Hı hı. Evet.
Orası mescidinin avlusunun başladığı nokta ve mescide de biraz daha ilerisinde zaten yer alıyor.
Biraz önce yakınlaştırarak gösterdiğim ağacın dibinin altında bir oyuk var.
Hı hı.
Mescidin başladığı nokta orası.
Bakın tam şu baktığımız noktadan Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından çekilmiş olan bir fotoğrafı var mescidin.
Evet.
Ve daha yakın mesafeden çekilmiş olan e, Alman Arkeoloji Enstitüsü tarafından e, çekilmiş iki ayrı fotoğrafı daha var.
Hı hı. Şu an Baba Hasan Camii sokağı içerisindeyiz.
Onları da zaten e, evet.
Bakınız, burası da Baba Hasan Camii sokağı adını taşıyor.
Evet.
Mescit alanı da hemen yaklaşıyoruz şu anda.
Evet. Yani bakın Hasan, Baba Hasan Camii'nin adı <laughs> sadece duruyor ama mescit maalesef bugün yerinde yok.
Evet, evet. Mescit maalesef yok.
Evet.
Caminin adı var, cami, mescit yok.
Adı cami.
Keşke e, yeniden mescidi de ihya edilse.
Evet.
Burada alan da müsait aslında.
Tam olarak göstereyim, çok müsait. Çünkü trafiğe kapalı bir alan.
Burası neden kazılmış? Acaba bir girişim olmuş muydu mescit yapılması için tekrar?
Şimdi e, en son iki bin on yedi yılı civarında e, bir girişim olmuştu ama daha sonra bu projenin iptal edildiğini biz üzülerek öğrendik.
Hı hı. Ah, çok üzücü.
Evet.
Çok üzücü. iki bin on yedide mescit inşasına karar çıkmışken bu daha sonra iptal edilmiş. Şu anda Hakan Yılmaz'dan öğreniyoruz.
Bakın şurası, şu çukur olan nokta e, avlu duvarının başlangıç noktası.
Evet. Evet, mescidin avlu duvarı buradan başlıyor.
Evet. Kazılıyor ve burada hakikaten duvar e, kalıntılarına ulaşılıyor. E, en son yapılan çalışmalarda.
Hı hı. Evet.
Ve bakın burada e, şu gördüğümüz alanda mescidin duvarları devam ederek e, gösterdiğimiz o eski vakıfların ve e,
Evet, evet, evet. Hı hı.
Alman Arkeoloji Enstitüsü'nün çektiği fotoğraflarda da gördüğümüz o duvar alanının yer aldığı yer burası.
Evet, evet.
Ve bakın muhtemelen tahmini olarak kapısı da şu direğe tekabül eden bir yerde yer alıyor olmalı.
Hı hı. Mescidin kapısı buradadır diye.
Evet. Fotoğrafında gördüğümüz kapı şuralarda bir yerde yer alıyor.
Hı hı.
Mescit ana binası bakın Atatürk Bulvarı yukarıda.
Evet, yukarısı Atatürk Bulvarı.
Oraya kadar devam ediyor ana bina.
Evet.
Ve ön tarafı bakın e, mescidin ön yani kıble tarafı şu kısımda tam caddeye paralel olarak bitiyor ve e, aslında şu anda ihya edilse e, mescidin ana duvarı tam e, Atatürk Bulvarı'na bakan, kıble tarafı Atatürk Bulvarı'na bakan önünde küçük bir boşlukla birlikte.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Evet, şuradan göreceğiz. Aslında alan gerçekten çok müsait.
Evet.
Yeniden ihya edilmeye çok müsait.
Şöyle de bakabiliriz.
Şöyle de görüyoruz.
Evet.
Evet.
Siz kapatırsanız yukarıdan da çekelim. Evet bakın. Parkın yukarı noktasından bakıldığında da şurada aşağıdaki ortadaki büyük ağacın sağ tarafında e, bakın hemen karşıda e, sokağın birleştiği noktada Oruç Gazi Ortaokulu'nun başladığı yerde çukur zaten görünüyor, çukur nokta. E, mescit yukarıdan park tarafından bakıldığında ağacın sağındaki o boşluktan başlıyor. Az önce e, söylediğimiz gibi. Ve bakın sol tarafta artık Atatürk Bulvarı'na yaklaşılan yerde e, mescit ana bina noktası şu çukur yerde başlıyor sağ tarafta ve Atatürk Bulvarı'na kıble tarafı bakacak şekilde mescit alanı tamamlanıyor. E, burası ihya edildiği takdirde gerçekten e, çok e, güzel bir şekilde bakın Atatürk Bulvarı'na paralel, e, bak Fatih Camii'nden ve yukarıda belediye binasının sol tarafında e, kalan on sekiz Sekbanlar Mescidi dışında bu arada ta ki Aksaray'a kadar hiçbir mescit yok.
Aslında tabii ki bu o, mescit ihya edildiği takdirde aslında e, çok boşluk noktası, mescide, camiye ihtiyaç olunan bir noktada.
Aslında mescide, camiye ihtiyaç duyulan bir noktada burası.
Evet. Evet. Ve bu konudaki ihtiyacı da aslında karşılamak için e, gerekli bir e, yapı bu.
Şayet e, Ulubatlı Hasan'ın, evet yani hem Ulubatlı Hasan'ın mescidi ihya edilmiş olur hem de bir ihtiyaca cevap vermiş olur.
Evet.
Şayet tekrar yapılırsa ne kadar güzel olur.
Bakın inşallah.
İnşallah diyelim.
Bakın genel görünümüne bakılırsa burası aslında trafiğe de kapatılarak şöyle, çünkü e, kabir alanından buraya kadar bakacak olursak şöyle bakın.
Evet.
Şu alan zaten çok atıl ve kullanılmayan bir alan.
Hı hı. Evet, kabri de görüyoruz şuradan.
Ha, evet. Kabrin köşesinden kapatılarak İlahiyat Fakültesi'nin mesela karşı tarafından duvarının e, alt duvarının oradan kapatılarak e, iki tarafa geçiş kapısı yapıldığı ve buranın kapatıldığı, buranın bir külliyeye dönüştürüldüğü e, düşünülürse aslında burası çok güzel bir e, Fethi'nin en büyük şehidi Ulubatlı Baba Hasan Ağa'nın e, ziyaretgahı olarak, evet.
Köşesini. Hı hı. Evet. Evet. Yakışır bir cami ve ziyaretgah çok yakışır bu alana.
Bir de açıkçası İstanbul'un Fatih Türbesi'nden sonra en önemli ziyaretgahlarından birisi burası olur diye ben düşünüyorum yani.
Evet, evet, evet.
Evet.
Ulubatlı Hasan ziyaretgahı ve camisi burada yaşatılırsa e, ve orada da türbe tekrar yapılırsa gerçekten hatırasına çok büyük bir hizmet e, edilmiş olur.
Evet.
İnşallah diyelim, dua edelim. E, İnşallah nasip olur böyle bir şeyin yapılması.
İnşallah diye temenni ediyorum. Fatih'in Şehit Sancaktarı Ulubatlı Baba Hasan Ağa'yı ziyaret etmek isteyenler için en kestirme şekilde şöyle tarif edelim. E, belediye binasını, Büyükşehir Belediye binasını geçtikten hemen sonra e, İlahiyat Fakültesi'nin e, yan tarafındaki sokaktan aşağıya indiğinizde, sokağı bitirdiğinizde karşınıza çıkan e, kabir, e, Ulubatlı Baba Hasan Ağa'nın kabridir. E, bu şekilde e, belki ziyaret etmek isteyenler olursa e, Fethi'nin en büyük şehidinin ruhunu e, şad etmek, ihya etmek adına e, bu şekilde bir ziyareti e, en kolay şekilde bu surette, bu e, tarife göre e, ziyaretlerini gerçekleştirebilirler.
Ulubatlı Baba Hasan'ın, e, Fatih'in şehit sancaktarı Ulubatlı Hasan'ın kabrini görüp e, ve tarihi gerçeklerle gün ışığına çıkardıktan sonra, daha doğrusu Hakan Yılmaz'ın gün ışığına çıkardığı tarihi bilgileri tayyi zamanda paylaştıktan sonra şimdi on sekiz Sekbanlara doğru yolculuk yapacağız ve orada da Tayyi Zaman izleyicileri için anlatacaklarımız var.